Fazla sola gitmeyin bu arada ya. O kadar şey yerimiz.
O kadar sola değil. Bak şu alan şu. Elimle çiziyorum.
Millete de yer açmış oluyoruz abi. Güzel olur ya.
Evet.
Oraya bir siyah çerçeve koyulsa aslında çünkü.
Evet, şuraya bir çerçeve attı geçelim. Şuradan itibaren. Webcam engelliyor. Bekle, hallediyorum.
Daha üstte alabilirsin abi.
Şurada dursun. Şöyle bir siyah hat yapalım buraya arkadaşlar. Dur bakayım kendimiz hayır bakarak nasıl yapacağız ona bakalım. Şöyle siyah gitsin. Bak siyah yapanları...
Olmazsa kırmızıya geri boyarız, sıkıntı yok.
Evet. Siyah yapanları beyaza boyuyorsunuz. Ha, şu hattı takip edelim. Maviye çıkmıyorsunuz. Aynen öyle. Burayı da mavi siyahla çerçeve yapalım. İçini beyazlaştıralım.
Tamam, içeri bir yapışın şimdi.
Dur, resmi küçülteceğim. Bir saniye.
<chuckles> Ya, değil mi? <laughs> Ya.
<laughs> Hiko Reis.
Hadi lan, hadi lan, yapalım şunu ya, hadi ya.
Sinirim
Bu arada
Dur.
sinirim bozuldu ya.
yapabilirler ya.
Yaparız ya.
Bir renk skalasına da bakalım.
Yapılır ya.
Renkleri belirleyelim nerede hangi ton kullanılacağını.
İki tane kahverengi var.
Kahverenginin iki tonu var bak. Çok güzel. Kahverenginin iki tonu var.
<laughs> Şu an. Arkadaşlar bir size bırakıyorum. Bak ben yönlendiriyorum sizi. Siz de benimle birlikte çizin. Bakın kafa kısmı şurayı bir kere siyah yapıyoruz. Şöyle yuvarladığım yeri siyah yapalım. Tamam mı? Bizde çok kişi banlı ya. Şurayı siyah yapıyoruz. Surat çizgisini siyahla şöyle çeneyi yapıyoruz arkadaşlar.
Vallahi çıkıyor baksana ayağı.
Tamam, saçı durdur artık. Saçı durdur. Saçı durdur. Alta çeneyi yapalım siyahla.
Alt tarafa açık kahverengiyi kullanmayın. Alt tarafa koyu kahverengi. Yüzün üstüne açık kahverengi.
Tamam. Şu elmacık kemiğini yapıyoruz. Yanağı da şişirelim biraz.
Saç biraz fazla oldu.
Saç çok oldu. Temizleriz şimdi. Beyazla burayı temizleyebilirsiniz. Şöyle bir alın olsun. Bak şöyle elimle geçiyorum. Alın olsun burası. Elimle geçtiğim yer.
Kahverengiyle de yapabiliriz sonra. Açık kahverengi.
Tamam. Aynen. Tamam, daha çıkmayın yukarı. Gayet keyifli. Bakalım bir şöyle. Ağzın şu alt dudağın
Hiko Baba anime versiyonu oluyor şu an.
gözleri dümdüz siyah yapmayın. Dur yuvarlağın dışında. Ya bir siz yapın ben.
Gözleri biraz üste taşımak lazım. Hafif üste taşımak lazım.
<laughs> Gözleri niye o kadar aşağı çektiniz lan?
Gözler şurada olacak bak.
Evet, gözler yukarıda olmalı.
Gözler şurada olacak arkadaşlar. Bak biri burada, biri de burada.
Yani çeneyi biraz daha uzatmak lazım aslında yukarı doğru o elmacık kemiklerini. Biraz daha böyle yukarı taşımak lazım hafif.
Ha, detaya gireriz.
Tamam. Kulak yaptınız. Sağ tarafa da şuraya böyle bir aynısının kulağından yaparsak. Bu tarafı siyah yapıyoruz. Şu yuvarlak çizdiğim yer siyah oluyor. O siyahın etrafına da beyaz döşeyeceğiz.
Oluyor ha. Uzaktan bakınca bayağı oluyor.
Bakayım.
Bak bir de oraya dri yazarız. Beyaz yerlerden birine <laughs> mükemmel olur.
Gri. Tamam. Şimdi bu gözü de beyazlayalım şuradan.
Harbi yapıyoruz. <laughs> Harbi oluyor lan.
Bekle. Şimdi arkadaşlar şu çenenin şu iç kısımlarını biraz siyah boyayabilir misiniz? Şu çene biraz sivri insin. Şu bak yanakları şuraları siyah boyayacağız.
Evet.
Bak görüyor musun? Çok değil ama. Çok değil böyle ha aynen. Oraları böyle biraz siyah yapalım.
Daraltıyormuş gibi sanki.
Daraltıyor gibi. Heh. Şimdi çeneyi aşağı kahverengi şuraya kadar uzatalım.
Aynen, çok iyi oldu.
Çerçeveye kadar. Kahverengiyle. Çok yaptınız. Çok. Sakin sakin. Sakin. O kadar değil.
Oraları beyazlatmanız lazım şimdi. Yeni şeyle. Aynen bak anladılar, yapıyorlar zaten.
Sol altta Dream yazıyorsunuz. <laughs> Sol altta Dream yazıyorsunuz
Evet, dri yazıyorlar.
Tam buraya da
ya.
O çok güzel olacak.
<laughs> sol alta dri'yi çakın. Dri.
Dri. Aha.
Sağda aha.
<laughs>
Oğlum diş niye yapıyorsunuz da? Fotoğrafta diş mi var?
Diş yok, diş yok.
Evet, trollemeyin oğlum.
Trollemeyin oğlum. Güzel bir iş yapalım.
Dudak yapıyor. Dudak. Dudak kıvrıntısı
Harbi çok benzedi
Dudak yapıyor.
yaptı.
lan.
Daha benzemedi, biraz düzelteceğiz.
Şu an bir mutlu oldu.
Daha uğraşılacak oldu.
Hafif böyle ağza küçük bir tekstür yapmak lazım sanki.
Diş yapmayın la.
Daha açık bir kahverengi yok değil mi?
Yok.
Yok, bu ikisi var.
Aha
F5 diyorlar.
Oğlum trollemeyin ya.
yazıyorlar bir de.
Abi tamam, düzelecekler şimdi, sıkıntı yok.
Düzeliyor düzeliyor. Sıkıntı yok. Heh, gözler de tamam. Bu arada yani birebir olmasının mümkünatı yok zaten. Piksel art olduğu için. Bu sanki bir avatarı gibi oldu.
Evet, şu an bayağı yaklaştı bu arada. Sadece şu ağızdaki gülme tınısını biraz kırmamız lazım. Bak sanki.
Biraz kulakları küçültmeliyiz bence.
Şu kulakların buralarını beyazla şöyle bir trimleyin abi yanlardan.
Kulaklar çok büyütüyor.
Törpü törpü törpü.
Törpüleyelim şöyle küçük. Gri. Ya bu çok uygun bir çizim de değil tabii ama.
Evet.
Makine sağ üstte ben buradayım diyor yani. Şurayı maviye boyayalım. Mavi hattı koruyalım.
Evet, bir yandan iyi niyetimizi gösterelim orayı temizleyerek.
İyi niyetimizi gösterelim. Sadece altı ama şurası. Şu kısmı. Da ben de şey yapayım. Hangi renk bu? Bu mu? Yok.
Onun bir solu sanki. Aynen.
Şurayı da ben halledeyim. Tamam. Heh.
Şu kırmızıyı yapmayın Hiko Bey, oluyor şimdi.
<laughs>
Bu arada <laughs> biraz daha uğraşsak olur.
Uzaktan oldu ya.
Bence 10 numara 5 yıldız oldu lan.
Bence mükemmel oldu ya.
Bayağı başarılı.
Oğlum bizi chat harbi ressamsınız ha. Harbi ressamsınız siz ya. Çok güzel. Tamam. Miko Baba'yı da yaptık. Daha var mı bir şey buna yapılacak? Bence yok.
Tamam elimizden bu geliyor. Daha ne yapabiliriz?
Burayı bizimkiler mi kırmızıya boyuyor? Yok, Dream yazıyorlar. Bir şey yapıyorlar oraya.
Ne?
<laughs>
Orası artık satılık. Bizim de Cordyceps iletişime geçen <laughs> arkadaşlara.
Tamam, Dream'i de yaptık. Burası da gayet güzel duruyor. Çok güzel ya. Siz var ya mükemmelsiniz ya. Balsınız oğlum.
Aa bak postlar, şey postları çıkmış bir yandan, onu da atayım abi.
Ne çıkmış?
Bunu sanırım bizden yapmışlar da. Post olarak çıkmış, güzel yani. <laughs> Aç istersen bunu.
Bırtı atsana.
Oo, Hiko Baba'nın dehşet bir fotoğrafını buldum da. Sertaç atmış. Keşke bunu çizeydik ama bu zor lan.
Bunun için büyük alana ihtiyacımız var bu arada.
Ve buna büyük alan lazım. Bunun zor bu. Bekle. Neymiş bu? After message <laughs> Ya çok iyi lan bu. Adamlar diyor önce don't yazdı, sonra temizlediler, sonra da kalp koydular diyor. <laughs> Şu da efsane olay oldu ya.
Hani o kalp tam şey kalbi, canını yerim kalbi.
Hani canını yerim.
<laughs>
Sikerim. Hani bak canını yerim bak.
Bak en üstteki don't'ta yemek var. <laughs> Aşağıda yok gitmiş.
Yemek yok. Yemeği de yemişiz abi.
Güzel ama ya dostane bir şey hamle yaptık. Tamam. Kalbimizi de koyduk. Çok güzel. Şu kalbin içi beyaz kalmalı. Ya şuraya hala kebap uğraşıyorlar. Burası da güzel. Türk bayrağının linkini bir atsanıza bana.
Sana
Özelden atayım mı sana?
Yok yok, var bende var.
atılı zaten. Atılı zaten, bir daha atıyorum altta kalsın diye. Kontrol dediğim aynı mı diye. Aynen.
Dur bakayım, ben de şunu bir kontrol edeceğim.
Evet, buraya gayet güzel. Bak ton atmışlar ha. Küçük küçük böyle gri ile ton atmışlar. Yıldız da çok oynaşıyor herkes.
Gölge yapmışlar oraya.
Onun dışında her şey çok güzel.
Sıkıntı yok ama şekli güzel yani.
Şekli güzel. Güzel. Helal lan. Arkadaşlar bozulacaktır. Şimdi mevzu şu. Biz bunun temelini attık. Biz bugün hepimiz, beni izleyen herkes veya diğer komüniteler hep beraber birbirimizin yaptığı bu çizimleri koruyacağız zaten. Tasarımları da var. Ama olur da bir yerden atak yersek celallenmeye gerek yok. Atak yersek yapacağımız şey şu. Bu etkinlik bir kere ne zaman bitiyor onu net öğrenmemiz lazım. O etkinlik bitmeden önce tekrar ben yayın açarsam hep beraber bir araya gelirsek yine bozulanı düzeltiriz. Ve etkinlik bitmeye yakın sakin olmamız lazım, koordine olmamız lazım. Bu kadar. 4 Nisan mı?
Evet, mesela Atatürk yapmak çok kısa sürdü.
Hı.
Yani oraya diyelim bozdular.
Bozdular, biz oraya Atatürk'ü koyarız.
Yine aynı sürede hemen yapılır yani o link Atatürk.
Bir de yerimiz belli. Bundan sonra mesela oraya birisi konsa bile işgalci olan onlar. Biz hemen geri alabiliyoruz. Sıkıntı yok ya.
Evet, bizim şu anki avantajımız kimseyle kavga çıkartmadan aslında bunların hepsini başardık.
Aynen öyle.
O yüzden bilmiyorum saldırı yer miyiz?
Şimdi yardımlık.
Tabii canım. Herkes şey yapıyor. Ha.
Kaan Felix güzel gidiyor. Tamam.
Halletmiş onlar ya.
Halletmişler. Mito ne yapıyor şu an?
Metin abi çay bardağı sanırım bir Nasıl?
Çay bardağı yapıyormuş ama nereye yapıyor? Dur bak bir dakika.
Nereye yapıyor acaba?
Bir nereye yaptığına bakalım.
Kız Kulesi'nin yanına yapıyor herhalde ya. Bu bizim eline çiçek verdiğimiz var ya.
Şuraya mı? Aa.
Heh.
Tamam şimdi arkadaşlar şu ince bel kısmının dışındaki her yeri beyaz yapmamız lazım.
Aynen.
Anladığım kadarıyla şurası kırmızı renk gibi bir şey olacak. Hemen bir el atalım şuraya.
Referans fotoğrafı var mı? Belki başka bir şey falan yapacaktır.
O kendi yayında şey üstüne koyuyor. Siyah kısmını.
Tamam şuraları bir beyaz yapalım, böyle temizleyelim ince belin orayı. Adamsınız. Bakın ağız kısmı şurası. Şuraları da beyazla temizlememiz lazım. Anam. Çok güzel. Full kırmızı yapmıyoruz. Altı kırmızı yapmışlar.
Bir koyu kırmızı bir de açık kırmızı var. Altta koyu evet.
Öyle mi? Abi çizimi var mı Mito'nun? Dur bir bakayım.
Mito yayında gösteriyor ara ara abi. Ben ses alabileceksem deneyeceğim.
Bakayım. Mitrain.
Oğlum ne kadar hızlı oldu lan.
Ben diyorum nasıl bu kadar çabuk doldurduk bu çayı. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Biz de tam çay bardağını yapmakla meşguldük. Devamını gösteriyorum. Devamını gösteriyorum.
Göz.
Devamın.
Çay bardağımızın bir kaşığı var.
Oo.
Dur kaşık için size hemen filtre uyguluyorum oradan.
Tamam.
Kroma anahtarı koy.
Bu kadar. Ben sana SS olarak attım o şeyi de.
Bu rengin adı ne anasını?
At bakayım.
Çay için sanki kırmızının yeni bir tonu gelmişti.
Böyle bir renk yok ki ana.
Renkleri yeni eklenen.
Dur dur dur. Şimdi bir dakika.
Ha, öyle yapmışlar zaten.
Şöyle bir silüet göstereyim size.
Ha, onu yapmışlar zaten ama biraz mor kalmış.
İçinde şöyle bir kaşığımız olacak.
Arkadaşlar Mito'da bir kaşık varmış.
Onu nasıl düzenleyebilirim? Custom. Aynen. Aynen. Aynen.
Kaşık ince detay oluyor da.
Add custom color. Bunun color'ı ne?
Yo, yapılır aslında.
Şunun color.
Neresini yaparız?
Bu arada çay bardağının biraz ağzını yapamamışız gibi.
Onu hallederiz. Şimdi önce bir çay şeyi kaşığı bir koysunlar.
Tamam.
Arkadaşlar şuraya kadar koyu gri gideceğiz. Sonra açık gri yapacağız bunu.
Tamam, kaşık da geliyor. Kaşık da geliyor. Harikasınız.
<laughs> Çok güzel ay ya.
Aynen, bakın şu şekilde olacak kaşığımız.
Bak su kırılmasını da yapmanız lazım arkadaşlar.
Evet, su
Aynen.
Evet.
kırılması var arkadaşlar.
Suya girdiği
Aynen.
Kırmızı daha açık bir renk.
zaman kırılma oluyor. Yani soldan başlamalı hafif kaşık.
<laughs>
Light pink.
Aynı hizada olmamalı.
Aynen,
Kaşık da geldikten sonra bir de
Light pink seçtim.
kaşığın o bittiği yerden başlıyor.
duman bile düşürürüz bundan, ben size söyleyeyim bak.
Dikkat edin.
Tuğkancığım hoş geldiniz bu arada. Çok teşekkür ederim arkadaşlar çay koyduğunuz için.
Hoş bulduk kardeşim. Yapıştır.
Vallahi oldu. Keşke şu tavşan kanı rengi olsaydı ama yok.
E o yok.
Şurayı hafifçe ne? Tam olarak şurayı birazcık daha açık var mı mesela?
Ben hiç komut vermiyorum bak. Kendi yapıyor chat zaten.
Yok, açık kırmızı da yok ki anasını satayım. Tonda sıkıntı var. Tonda sıkıntı var. Kaşık birazcık kalın oldu arkadaşlar. Kaşığı birazcık inceltebiliriz.
Şu kaşığın burasını kırmızıyla şuralarını inceltmemiz lazım.
Kaşığın tam olarak şuralarını hafifçe törpüleyebiliriz.
Aynen.
Şurayla eşdeğer gitmesi yeterli olacaktır.
Bardaktaki çayın parlama efektini kırmızının bir açık tonuyla yapın. En temizi olur şu an herhalde.
Tam kıvamında oldu. Harika.
Tamam çok güzel. Heh. Bu tarafa sağ tarafa aldığınız zaman şurayı da kırmızı yaptığınız zaman
Buraya da böyle gri, anladın? Gri duman. Dumanı tütsün.
gri duman ne Mitrein bokunu çıkarma amına koyayım.
Sıcak sıcak içelim. Okey, tamam. Bu görselimizi şöyle alayım. Tık. Harika.
Sanki çayı biraz daha aşağı indirmek lazım yüzeyini.
Dur dur dur.
Renk anlamında dezavantajlıydık ama olabilecek en güzel çay yaptık. Bardağa koyduk işte, ince belli, tertemiz.
Duman da yaptılar lan. <laughs>
Duman yaptılar bu arada.
Ya lan siz var ya.
Aynen. Tam dumanı
O dumanı şimdi
Hareket ediyor böyle.
dönüştürdü.
evet animasyon olacak şimdi o duman timelapse'de.
Oh mis. Mis mis. Buna gif bile yaparız. Dumanı silip silip tekrar ekleyelim. Silip silip tekrar ekleyelim.
Oha.
O bir saatlik şeylerini yapıyorlar ya bunun.
Abi özelden bir şey açacağım. Fikrini söyle.
Şurada mesela sürekli çay tütsün.
Tamam.
Duruma göre belki.